Hoş geldiniz sevgili kova burçları ve yükselen kovalar. Bu açılım kalbinizin derinliklerinde gizlenen cevapları ortaya çıkarmak için hazırlanacak. Ve sizlerin enerjileri değişiyor. Evren sizi yeni bir yola çağırıyor. Bu kartlar size bugün rehberlik edecek. Hem aklındakine hem de kalbindekine ışık tutacak sevgili kova. Bazı şeyler bitiyor gibi görünse de aslında şekil değiştiriyor. Hazırsanız evrenin sizin için mesajlarına birlikte bakalım. Kova niyetiyle niyet ediyoruz. Karma yaratmamaya niyet ediyoruz. Kova ve yükselen kova burçları niyetiyle bakalım evren bize hangi mesajları gönderiyor? Evet. Sizlerin de şöyle daha net görebilmesi için kartlarımızı şöyle hemen alalım. Evet sevgili kovalar. Sevgili kova burçları, geçmiş dönemde bir konu hakkında strateji belirlediğinizi açıkçası burada kartlar bana hissettirdi. Ama bu dönem zihinsel olarak güçlenme ve yeniden yön bulma enerjisini bizlere bildiriyor. Yani size şöyle anlatabilirim. İlk kartınız zaten imparator, yani otorite enerjisinde açıldı. Bu da planlama ve hayatta bazı konularda yeniden denge bulma ya da denge kurma zamanı olarak adlandırılabilir. İmparator uzun süredir bir şeyleri kontrol altında tutmaya çalışan ama içsel olarak yorulmuş bir tarafınızı anlatıyor. Artık kural koyucu değil, denge kurucu olmanız gereken bir döneme giriyorsunuz. Hem ilişkilerinde hem de maddi hayatında net bir şekilde bu burada görünüyor. Değnek ikilisi size yeni bir yön, yeni bir vizyon gösteriyor. Geleceğe bakarken kararsız olabilirsiniz ama bir tarafınız eskiyi bırakmak istemiyor, diğeri ise yeniliği böyle çağırıyor, çağrıştırıyor olarak görünüyor. Burada gelen tılsım altılısı buradaki aslında dengeyi bizlere sembolize ediyor. Geçmişte fazla verdin, fazla emek harcadın, artık alma verme dengesini kurma zamanı diyor. Sadece veren değil, hak ettiğini alman da gerektiğinden sana bahsediyor.
Burada bir durağanlıktan gelen bir farkındalık enerjisi de mevcut. Aslında buradaki duraksama durumunuz bir aydınlanma fırsatı olarak gösterilmiş. Bir şeyler sanki ilerlemiyormuş gibi görünse de aslında bu ilerlemeyen şeyler sizin içsel farkındalığınızı derinleştiriyor. Belki bir konuda beklemedesin şu an için. Aşk hayatında bir konu olabilir. İş ya da alacağın kararlar konularıyla alakalı bir bekleyiş. Hani teslimiyet gibi değil de doğru zamanı sezme bekleyişi olabilir buradaki bu enerji. Onun hemen akabinde zafer ve yeniden güçlenme enerjisi de zaten bizlere değnek altılısı ile bildirilmiş. Hayatınıza arzuladığınız başarı geliyor. Belki sizi herkesin yanlış anladığı, çabanızın görülmediği bir süreçten geçtiniz ama artık hak ettiğiniz takdir kapıda diyebiliriz. İnsanlar sizin liderliğinizi ve gücünüzü fark edeceği bir döneme doğru giriyorsunuz. Buradaki tılsım ikilisi ise bu zamanın hemen ardından tekrar dengeye çağırıyor sizleri. Çünkü başarıyla birlikte bir sürü sorumluluk da hayatınıza girecek. Hayatın iki alanı arasında, örneğin iş ve aşk, aile ve hedefler gibi konularda denge kurma durumunuz çok kritik olacak diyor. O yüzden denge sizin odak noktanız. Değnek ası yani şöyle burada yorumlanabilir. Bu noktada aslında bir uyarı olarak da baz alınabilir. Çünkü sizin hani yakın gelecekte bir konuda kendinizi göstereceğinizi, hak ettiğinizi alacağınızı evet görüyoruz. Fakat değnek asının burada ters olarak açılması içinizdeki tutkuyu kaybettiğiniz anlamına gelmez. Sadece içinizdeki tutkunun o anda doğru şekilde yönlendirilemeyeceğinden bahseder. Bir şey sizi durduruyor olabilir. Bir konuda cesaret eksikliği, enerji düşüklüğü ya da belirsizlik durumları burada yine gün yüzüne çıkabilir. Çünkü hani denge kaybı olursa tabii ki buradaki olaylarda kaçınılmaz olacaktır. Ama bu kart size der ki durmak bazen kötü değildir. Doğru zamanda harekete geçmek acele etmekten çok daha güçlüdür der. Yani ilhamınız sönmeyecek. Sadece evet bir başarı ardından bir şeyler yeniden şekillenecek diyor. Son kart zaten Kılıç Kraliçesi olarak bizlere gösteriliyor şu anda.
Ve açılımınızın akıl ve stratejiyle taçlandığını gösteriyor. Artık duygular değil gerçekler konuşulacak. Ya da bu kart sizi de temsil edebilir. Sizler zaten kova burcusunuz. Kılıçlar da hava elementine dahildir. O yüzden dediğim gibi duygular değil gerçekler konuşulacak. Zeka, objektiflik ve keskin sezgilerin çalışacağı bir dönemde olacaksınız. Bu dönem zihninizi özellikle berrak tutun, duygusal sis sizi kandırmasın. Doğru kararlar için de sakin kalmanız gerektiğinden bahsediyor aslında kartlarınız. Hemen şöyle bir açılımınıza devam etmek istiyorum. Bakalım başka neler bizlere gösterilecek. Ve evet, yakın dönemde bir konuda yoğunlaşmayı, öğrenmeyi, emek vermeyi ve gelişeceğinizi gösteriyor. İlk açılan kartınız. Şu an bir şeyleri inşa etmek üzerinde çalışmak ve detaylara odaklanmanın önemli olduğundan bahsediyor. Hayatınızda hedef belirlediğiniz bir konuda hızlı bir sonuç yok. Daha çok sabır ve özveri gerektiren bir sürecin içerisinde olduğunuzu da bildiriyor. Kılıç Beşlisi çatışmalar, mücadeleler veya küçük kayıplar olabilir diyor. Aslında burada strateji bazen haksız bir zafer ya da yenilgiye dikkat çeker. Başkalarıyla anlaşmazlıklar veya içsel çatışmalar yaşanabilir diyor. Onun akabinde duygusal bir teklif, bir mesaj veya bir ilişkinin hareketi anlamı bizlere burada bildiriliyor. Bir niyet veya yakınlaşma enerjisi olduğunu söylemek mümkün. Hayatınızda yakın dönemde evet, çatışma akabinde gelecek olan duygusal bir yakınlaşma da var diyebiliriz sevgili kova burçları. Sabırlı olmanız gerekiyor. Doğru planları doğru zamanda ve olması gerektiği gibi yapmanız gerekiyor. Bütün çabalarınızın karşılığı, yani emek verdiğiniz konularda emeklerinizin karşılığının da geleceğini burada kartlarımız yine sizlere bildiriyor.
Savaş arabası, irade, kararlılık ve kontrol kartıdır. İstediğiniz hedeflere ulaşmak için gerekli motivasyonu, kontrolü ve yönün sizde mevcut olduğundan bahsediyor. Bir konularda sanki böyle bir konuda kendi yolunuzu ya da yönünüzü çizmek isteyeceksiniz ve bazı engellerin üstesinden yine kendiniz geleceksiniz olarak görünüyor. Hayatınızda sanki bir döngü kapanıyor. Yani bir tamamlanma, bir kapanış enerjisi var. Ama bu kapanışın ardından da hemen güzel bir yeniden doğuşta bizlere bildiriliyor. Sanki bu dönem bir şeyleri kazanacaksınız, bir konuda bir tatminlik yaşayacaksınız ve bir döngünüz kapanacak olarak hissettirdi. Daha olgun ve empati duyacağınız bir dönemin içerisindesiniz. Sadece burada insanlara karşı olan duygularınıza dikkat etmenizi ve sezgilerinize güvenmeniz gerektiğini sizlere bildirebilirim. Burada biraz aslında süreç açılımı hissettim. Çalışma, çatışma, sabır, irade, bitiş, tamamlanma temaları ön planda olarak görünüyor. Net olarak hayatınızda şu olacak mesajı yok. Daha çok bir yolculuk, sürecin içindeki enerji ve öğrenilmesi gereken derslerle mücadele edeceğiniz bir dönemin içerisine giriyorsunuz diyebilirim. Duygusal ve maddi alanlar birbirine paralel olarak ilerliyor. Duygusal hareketler, kupa şövalyesi, kupa kraliçesi ile maddi çaba gerektiren süreçler, tılsım yedilisi ve tılsım sekizlisi, savaş arabası dengelenmesi bize burada hayatınızda eski bir şeyin kapanıp yerine daha sağlam, olgun bir durumun geleceğinden bahsediyor sevgili kova burçları. O yüzden hani böyle net, daha da netleşmek adına biz ek destek kullanacağız. Çünkü hani sanki böyle bir sürece hazırlanıyormuşuz, bir şeyin hazırlığındaymışız gibi hissettim. O yüzden bakalım yakın gelecekte hayatınızda neler olacak diye bir soralım. Bu kart elimden fırladı sevgili kovalar. Ev kartı öncelikli olarak açıldı. Şimdi öncelikle burada bir yüzleşme, bir hesaplaşma Enerjisi veriliyor. Sanırım bir konuda sizlere yalan söylenilmiş ve artık maskeler düşüyor ve siz bu yalancıların foyalarını meydana çıkarıyorsunuz. Bu dönem biraz yüzleşmeler, hesaplaşmalar, işte hesaplaşmalar sonunda hane içindeki düzenin yeniden oturtulması ya da haneyle paylaşılacak olan bir takım burada bilgilerden bahsediyor. Son zamanlarda kırıcı bir olay yaşamış olabilirsiniz. Ama bu yaşadığınız her neyse sizi dönüştürecek. Yani bir sonraki aşamada aslında daha güçlü olabilmeniz için sanki imtihandan geçtiğiniz bir süreçtesiniz gibi hissettim. Hatta çok kısa bir süre önce bir gözyaşı dahi dökmüş olabilirsiniz gibi hissediyorum. Yine burada mahkemelik konularınız var. Size gelecek olan mahkemelik konularla alakalı netleşme durumları var. Onun akabinde evet, hani uzlaşmak için hayatınıza giren kişiler olacak. Birileri bir zeytin dalı uzatıyor, bir barış sağlanacak ve onun akabinde bir takım karmaşıklıklar evet bizlere burada gösteriliyor ve bir konuda seçim yapmak zorunda kalacaksınız diyor kartlarımızın enerjisi. Bir de anahtarınız çıkmış sevgili kovalar. Hani buna şey de diyebiliriz, işte ev alma, araba alma, araba değiştirme ya da bir konudaki kilit isimsiniz. Merak edilen bir şey var, saklanan bir şey var. Bu bilgi sadece sizde, bunu açığa ancak siz çıkarıp olayları, karmaşıklığı ancak sizler toparlarsınız diyebileceğimiz bir dönemdesiniz sevgili kova burçları. Evet, şu anda şöyle diyebiliriz o zaman. Beklediğiniz hızda bir şeyler ilerlemiyor olabilir ama bu sadece bir hazırlık dönemi. Tutkunuz asla sönmesin, sadece doğru zamanı bekleyin. Evren sizi ileriye değil doğru yöne taşıyor sevgili kova burçları. Evet, bugünlük bizden bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysek affola. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.